Mavi Köşk'le alakalı çok kritik bilgi vereceğiz sizlere.
Kıbrıs'ta ikinci günümdeyim ve sesim böyle.
<laughs> Nazar değdi. Arkadaşlar selamlar. Girne'deyiz. Şimdi Girne Kalesi'nin o bölgesindeyiz.
Arenadayız şu an. Çok güzel ya. Yalnız Girne Lefkoşa'ya bir basar arkadaşlar.
Yani aslında şöyle, Lefkoşa'nın daha restoranları bence güzel ve daha çok seçenek var. Burası biraz daha pahalı geldi bana restoranları.
Turistik. Kıbrıs'ta yeme içme pahalı. Ciddi anlamda pahalı. Az önce mesela serpme kahvaltı vardı. Kişi başı yedi yüz lira.
Yani biz ucuz yerler gezdiğimizden dolayı <laughs> genellikle Yunanistan'dan falan da çok daha pahalı ya, onu söyleyebilirim.
Aa, şanslıyız. Dünya Müzeler Haftası olduğu için giriş ücretsiz. Evet, bugün başlıyor on sekiz yirmi dört.
on sekiz yirmi dört Mayıs.
Doğru zamanlama.
Ezgi'nin sesi, Ezgi'nin sesi yok. Ben ona seslendirme yapacağım. Sen konuşuyormuş gibi yap. Kaleye giriyoruz. Böyle dar bir geçide girdik şimdi. Burada George Kilisesi varmış. Bu dar alandan kiliseye ulaşım sağlıyorlarmış.
Geçit yapmışlar.
Evet, kilise burası sanırım. Osmanlı Denizci Sadık Paşa'nın mezarıymış. bir lira koymuşlar. Bunu da cepliyorum hemen. İçeride de böyle bir küçük kafeterya var. Böyle bir şeyler yiyip içebilirsiniz.
Hoş ama bahçesi.
Evet.
Değil mi? Çok güzel.
Batık gemi milattan önce üç yüzüncü yıllarda battığı söyleniyor. Bir ticaret gemisiymiş. Girne gemisinin muhtemel rotası deniliyor. Vay. Batık gemi gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkarılmış bir kısmı. Evet, şu an kalenin üstündeyiz. Biraz esiyor. Büyük bir kale. Yani minimum bir yarım saat isteyen bir gezi olur burası.
Müzeler de var içinde.
Uca çıkacağız. Bakalım uçta manzara nasıl gözükecek. Mavi Köşk'e geldik şimdi. Yıldırım Kışlası askeri bölgesinden geçiş yapıyorsunuz. Askerler kimliğinizi alıyor, sonra bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Gelene kadar hiçbir şey göremedik. Gerçekten de dedikleri gibi gizli saklı bir yer. Pazartesi kapalı. <laughs> Bir sıfır çiz de şurada bir.
Lan Mavi Köşk'te. Beyefendi kişiliğimden çıkıp
Mavi Köşk bir yansın.
Anam, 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 pati çekti. Of, adam nereye ev yapmış arkadaşlar ya.
Hadi bakalım. Gezi başlasın. Mavi Köşk'le alakalı çok kritik bilgi vereceğiz sizlere. Şöyle arkadaşlar, biz Girne'den tahmini bir kırk dakika yol geldik. Ondan sonra burada öğrendik ki hafta sonu olduğundan dolayı turlar doluymuş. iki saat sonrasını dedi tur verebilirim dedi.
Burada rezervasyon açıyorlar size. Hemen geldiğiniz gibi giremiyorsunuz. Çünkü askerler anlatıyor, rehberlik yapıyorlar.
iki saat sonrasına yarım saat gezdirebiliriz dediler. Dedim ki buraya gelmeden öğrenebilir miyiz doluluğu dedim. O da mümkün değilmiş arkadaşlar. Yani buraya geleceksiniz, şansınıza ya gireceksiniz ya da bekleyeceksiniz. Böyle bir durum var. Fiyatlar sivil elli T L, kamu personeli otuz T L. Şöyle de oturup beklemelik kafe bölümü var. Manzarası çok güzeldi gerçekten. Mükemmel bir yer ama hani böyle bir durum var arkadaşlar. Mavi Köşk'e geldik. Kedi sevmekten gezemiyoruz. Şuna bak. Evet, dört kırk turu toplandı. Fişlerimizi kontrol edecekler. Sonrasında giriş yapacağız. Gezi başlayacak. Bu Aslanlı Çeşme'den de dönemde şarap akıyormuş. İçeride çekim yapamadım. Çünkü yasak. Mavi Köşk bin dokuz yüz elli altı yılında İtalyan asıllı Rum Pablo Pavlides tarafından yaptırılmıştır. Köşk bin dokuz yüz yetmiş üç yılında restore edilerek bugünkü durumuna ulaşmıştır. bin dokuz yüz seksen altı yılında bir mafya toplantısında zehirlenerek öldürüldüğü rivayet edilmektedir. Halime, Halime abla bize bir lira verdi. Dilek dilememiz için çok sağ ol. Tamam, atıyorum. Dilek diliyorsun, atıyorsun. Yazı gelirse olmuyor. Tura gelirse oluyor. Aa.
Şu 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 yazı.
Nerede, ben göremedim ki.
Dik duruyorlar.
Hani hangisi? Şu mu geldi?
Aa vallahi dik duruyor.
Yüzde elli yüzde elli.
<laughs>
Belki olacak
Arada. <laughs> Evet, hızlı olacak bak, iyi yorumlu.
Aşkım ya.
Onu da herkes yapamaz. Bak hepsi yatmış.
Burada da kazanamadık sevgilim. Hadi gidelim.
<laughs> İmkansız başardık burada.
Dileklerimizi diledik. Ezgi'nin parası dik geldi. Burada gözüken tünel aşağıda denizin kıyısında iskele gibi bölgelere uzanıyormuş. Silah kaçakçılığını bu şekilde tüneller sayesinde yapıyorlarmış. Bakar mısınız? Buradan aşağıdaki limana kadar uzanan bir tünel. Ayrıca şöyle bir durum varmış. Evin bütün odaları bu tünele çıkıyormuş.
Mavi Köşk'ten e, Girne merkeze tekrar geldik. Yerlerdeyiz. Şöyle bir meydanı var. E, ve sabah çok sakindi buralar ama bu saatte inanılmaz hareketlenmiş. Saat yedi. Şimdi atamın önünde bir fotoğraf çekeceğiz.
Günaydın.
Günaydın.
Girne'de iki gün kaldık. Sizlere Girne'de kaldığımız evi gösterelim. Girne'nin merkezine yakın diyebiliriz. Şöyle bir balkonu var.
Şu şekilde her odasında klima var. Televizyonda Netflix bile var yani gerçekten.
Temizliği fena değildi. Yani yatak falan temizdi. Yerler sadece çok şey değildi. Temiz değildi. <laughs> Burası bir yatak odası. Bir tane yatak odası da yan tarafta var.
Bu da diğer yatak odası. İki yatak odalı. Ne kadar verdik biz buraya iki gece?
altı bin dokuz yüz falan.
altı bin dokuz yüz
Toplam iki gecelik daire fiyatı. Kaç kişi kalırsanız o kadar bölüyorsunuz. Yani burada en az bir iki, dört, beş, altı kişi kalınır.
kalır.
Salon dahil.
Ben beğendim açıkçası.
Otoparkı var. Kapalı otopark.
Google Maps'te Kariya Plus diye geçiyor.
Sahibi Türk. Booking'den kiraladık.
Arkadaşlarımız da orada. Hazır mısınız? Hadi o zaman gidelim. Şimdi Bellapais'e geldik. Hemen iki yüz metre geride Bellapais'e gelmeden bir otopark var. Ücretsiz sanırım. Biz park ettik. Yürüyoruz şimdi.
Çok tatlı bir yermiş ya burası.
Girne'ye yaklaşık yirmi dakika mesafede burası arkadaşlar. Paşa Lahmacun da meşhur sanırım. Samet izlemiş videolardan. Başka YouTube kanallarını izliyor daha çok. Arkadaşının kanalından ziyade falan diyor.
En son en çok dediğimiz Bir Kuşun Gözünden arkadaşlar.
Girne Kalesi'ne girdiğimiz gibi buraya da ücretsiz giriyoruz. Ya bu da böyle bir şans. Yapacak bir şey yok. Aman teyzem dikkat et teyzem, yavaş. Oo. Evet arkadaşlar. Bence çok güzel.
Vay.
Daha önce hiç, hiç görmediğimiz bir taş yapısı.
Ne oluyor? Sesler geliyor.
Şimdi şöyle manastırın üstüne çıkacağız. Biraz da manzarayı görelim.
Çok güzel görünüyor ya şurası. Bura güzelmiş gerçekten.
Abi bence burası gelinmesi gereken yerlerin başında geliyor. Meydanda şu uzayan dört tane ağaç o kadar güzel estetik duruyor ki.
Evet ve çok uzunlar.
Bakar mısın? O kadar nizami. Aralarındaki mesafe aynı falan böyle.
Bu ne ya?
Gerçekten çok güzel.
Şöyle çok hoş bir bahçesi var manastırın. Biz de e, bir tane provaya denk geldik.
Vallahi dolu böyle tüylerim müylerim diken diken oldu.
Evet.
Ağladı aslında birazcık.
Akustik çok iyiydi.
Ses etme.
Duygusal,
Duygusallaştı bayağı, fark ettim.
Aynen.
duygusallaştık, evet, güzeldi.
Ama o anı yaşamaları lazım ya.
Çok güzeldi ama çok
Gerçekten yaşamaları
Çok güzeldi.
harika bir şeydi.
lazım.
Zaten siz koşarak bir yere gittiğinizden anladım.
Tadı falan çok güzel.
Dedim ki bunlar sese doğru gidiyor.
Aynen, ben ben koşturdum.
Sesi duyduk biz direkt.
Allah ne verdiyse Ezgi'ye mezgi arkada bırak.
Ezgi böyle böyle gidiyordu.
Müziğe doğru koştum. Ne var ne yok. Şimdi Bellapais'ten ayrılıyoruz. Kapalı Maraş'a geçeceğiz. Zamanımız da kısıtlı olduğundan dolayı yetişmeye çalışacağız. Bakalım kaçta kapanıyor, onun da bilgisini öğrenemedik internetten. Bir Kuşun Gözünden kanalın izleyicilere özel Kapalı Maraş'ın kapanma saatinde sizlere vereceğiz inşallah gittiğimizde. Yine farkımızı yansıtacağız.